Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, şöyle dikenler tacı tarlasına mı düştük diyebilirsiniz. Dikenler tacı koleksiyonuna geldim arkadaşlar. Sadece bir kısmıyla geldim. Bu şekilde açanlarla geldim. Daha buraya getiremediklerim ve çiçek açmayanlar da var arkadaşlar. İleriki zamanlarda hepsini sizlerle paylaşacağım. Evet, şu güzel kızlarıma bir maşallah alırım arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel gördüğünüz gibi. Şöyle karton sarısı büyük iri açan, bakın iri çiçekli. Onun yanında pembe. Onun yanında bakın bu aslında kırmızı arkadaşlar ama bugünlerde güneşi az gördüğü için hafif şöyle pembemsi görüntüsü var. Şöyle ebruli sarımla devam ediyorum sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Evet, bu güzel kızlarıma bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla.